Evet, bugün lanet bir gün. Ya o kapıyı kim açtı ya? Zaten yürüyecek halim yok, bir de şimdi onu kapatamam. Of. Acaba kim eşek gibi nefes alıyor kapının arkasında? Bence de ağzını temizle. Koku buraya kadar geldi lan. Bir daha bu kapıyı açarsan var ya. Neyse şu dolabı açıp... Ananın oğlu! Ne yapıyorsun lan sen? Konuşma, ağzına vururum he. Ne oluyor lan, manyak herif oyuncağa dönüştü. Neyse s**tir git bu evden. Bir de şu sağa bakalım ne var ne yok. Lan gene ne yapıyorlar bunlar ya? Robotlar bile manyadı. Ben böyle işin... O gacırtı ne lan? Aha yine dolaptan geliyor. Aha sıçtık. Lan o tilki intikam almaya mı geldi lan yoksa? Aha aha. Euzubillahimineş. Allah belanı versin. Bir tek sen eksiktin.
Hi.
Sana hayman yok lan. Bu manyak evden gittiğim için çok mutluyum.
Bence en iyisini yaptım be kanka.